Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, son maçta sakatlanarak oyundan çıkan Archie Brown'un sağlık durumu hakkında resmi bir açıklama yaptı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Karşılaşma sırasında sağ ayağına aldığı darbe sonrası ağrı hisseden oyuncu, mücadeleye devam edemedi ve kenara alındı. Maçın ardından Archie Brown detaylı kontrollerden geçirildi ve Ataşehir Medicana Hastanesi'nde M R çekildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Yapılan tetkikler sonucunda, oyuncunun sağ ayak başparmak eklem bağlarında sakatlık tespit edildiği bildirildi. Sarı lacivertli kulüp, Brown'un tedavisine hemen başlandığını duyurdu. Basında yer alan bilgilere göre, İngiliz futbolcunun iyileşme sürecine bağlı olarak yaklaşık iki ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Brown'un yokluğunun sonuçları etkileyeceğini düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olun.